İnci beni burada bekliyor. Rum tarafında fazla dolaşmamak için en yakın geçiş noktasından girmek gerekiyor. O da bura.
Bunu al. Akşam olunca benim kimliğimle geçersin.
Sağ ol.
Ya ben? Vallahi onu yalnız geçirtmem ha.
Hamit geçirecek canım kardeşim. O zaten vazifeli şoför.
Aa, ya herro ya merro diyorsun. İyi tamam. Kemal kardeş sen geç. Ben akşam tek başıma geçer seni bulurum, sen merak etme.
Kardeş, kardeşten öte kardeş. Dikkat çekeriz çok kişi. Hem benim başıma orada bir şey gelsin.
Ya Kemal şimdi bak.
Lafımı kesme. Ben bu yolda ölsem de bilirim ki benden sonra onları kurtarmak için canını koyacak sen varsın.
Eyvallah.
İngilizlerden akşama kadar randevu talep ettik. Ayvasıl'daki toplu mezarı açmak için gözlemcilik isteyeceğiz dedik. Geçiş iznimiz var ama Hamit bilir. İznin dahi olsa kontrol noktalarında zulmederler. Sesini çıkarma, salana kadar bekle.
Ne demek bekle? Sabaha kadar tutarlarsa?
Olay çıkarma kardeşim, geri dön.
Vakit yok diyorum.
Başka çare buluruz.
Hı hı.
Allah Allah. Bekir, kardeşim. Sağ salim girdiğinden emin olana kadar arka araçta olacağız. Baktık olay çıkartıyor, müdahale eder, biz de geçeriz.
Sakin Kemal Bey.
İn araçtan.
İngilizlerle görüşmeye gidiyoruz. İzin kağıdımız var. Buyurun.
İn.
İndiriyorlar. Arayacaklar.
Niye burada geçiyorsun? Kızılhaç öbür kapıya daha yakın.
İzin orada ne fark eder?
E diyor ki soruyoruz. Ψάξτε το όχημα.
İşimiz var, Kızılaç bekliyor.
Ateşkes var. Acil bir meseleniz de yoktur. Beklesinler.
Fazla konuşuyorlar.
Yahu malzeme yok, bir şey yok. Görüşmeye gidiyoruz. Ne olacak arabada?
Πολύ μιλάνε αυτοί. Πάρτε τους στο περιπολικό. Πάρτε τους.
Yahu bırak.
Geç şurada. Elleri kaldır.
Polis aracına bindiriyorlar. Karakola götürecekler. Silahı ne yaptı acaba?
Ne silah?
Benden aldı.
Ne zaman?
E, Rauf Bey ver demiş, öyle söyledi. Ne yapıyorsun?
Dikkatlerini dağıtmaya çalışıyorum. Kemal'i karakola götürürlerse Samson onu orada öldürür.
Ο Βερελής!
Ne oluyor beyim?
Biz geçelim diye mücahit çatışıyor.
Otomatik tüfekleri var beyim. Delik deşik ederler.
Otomatik tüfek!
Dayan Bekir dayan. Telsize bile ses edemeyecek duruma gelmeleri lazım.
Aa! Mermi bitti.
Al silahı al. Az daha vakit kazandır. Kemal geçsin.
Beyim ben de geleceğim.
Madem zorla geçiyoruz, sana ihtiyaç yok. Canını riske atma.
Το σκάι! Το σκάι!
Sakın kıpırdama.
Kıpırdama. Bırak silahını.
E hadi ne yapacaksın karar ver. <laughs> Allah Allah. E ne heyecan yaptın ki anlamadım.
Σταμάτα! Το κέντρο θέλει ζωντανό τον Περελή.
Bekir, Kemal geçti değil mi?
Geçti geçti.
E tamam. O zaman bizim burada işimiz bitti. E hadi gidelim.
Dur! Dur dedim sana. Ateş ederim. Kaldır ellerini dur. Dur kaldır ellerini. Dur. Dön arkanı çıkar berini. Çıkar.
Bakın. Yüzümü göreni yaşatmam. Benden günah gitti. Değdi mi şimdi? Mücahitle operasyon yapacak kıvama geldik. Artık bizi bıçak kesmez.
Bunlar zir talimlisi Mücahit.
Efsanenin tedrisinden geçen akrabam sayılır. E, efsane yaşıyor, halk tok. Kemal'e de gönderdik Vuslat'a. Rauf Beyler bıraktılarsa hindiyi hak ettik. Hadi gidelim.
Her tarafı iyice arayın.